Arkadaşlar tekrar merhaba. Umarım iyisinizdir. Şimdi ofisten çıktım. Şöyle satış dedik ya. Hem dedim şöyle İstanbul'u bir küçük size gezdireyim. Hem de bayiye gidiyorum, distribütöre. O arada da size böyle bir iki dakikalık bir şeyler söylemek istedim. Arkadaşlar, satış nedir? Satışla ilgili şöyle söyleyeyim, birçok tanımlama var. Bu tanımlamalar işte üretilmiş bir ürünü bir bedel karşılığında karşı tarafa sunmaya denir. Veya üretilmiş bir ürünü ihtiyacını belirlemiş olduğumuz kişiye bir bedel karşılığında takas işlemine satış denir. Bunlar doğru mudur? Doğrudur. Ancak şöyle bir şey var. Ben satışta biraz uçtan bakanım. Ben şuna bakıyorum. Satış benim gibi satışla ilgilenen kişilere ne anlam ifade ediyor? Satış bana göre tanımı, buna katılan olur, katılmayan olur. Hiçbir şey söylemiyorum. Ama itirazların geleceğini de 3 aşağı 5 yukarı tahmin edebiliyorum. Arkadaşlar, satış benim için ihtiyaç gidermektir. Ben ürünü satacağım, ihtiyacımı gidereceğim. Elektriğimi, suyumu, doğalgazımı, çocuğumun okul parasını falan fıstık. Ki bu hepsi herkes için böyledir. Bugün düşünelim, bir fabrika kuruyor insanlar. Neden kuruyor? Ekonomilerini biraz daha yukarı çıkarmak için, yaşam standartlarını biraz daha yukarı çekmek için. Yani neymiş? Fabrikayı kurmasındaki amaç oradan ürün üretip satıp ihtiyaçlarını giderecek. Doğru mu? Peki neden distribütörlükler veya bayilikler olur? Bunlar da belirli bir işleri vardır. Eyvallah. Biraz önce söylediğim fabrika sahibi için, distribütör sahibi için de bu geçerlidir. Satacak, biraz daha ekonomisini büyütecek, biraz daha fazla ihtiyaçlarını giderecek. Satış temsilcisi bir distribütörde neden gelir de ürün satar? Çalışacak, satacak ve ihtiyaçlarını giderecek. Bana göre satışın tanımı ihtiyaç gidermektir.
Katılanlar olacak, dediğim gibi katılmayanlar olacak. Herkesin canı sağ olsun. Eleştiriye açığım. Problem yok. Dediğim gibi şimdilik bu kadar. Hepinize saygı, sevgi ve hürmetlerimi sunuyorum. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.